Evet, kaydımız başladı. Şimdi size bir çeşit bulmaca, yani yapılan işlemi bul etkinliğimiz var. Şimdi bakın, burada bir işlem var. Görüyorsunuz. 3 ile 2 arasında öyle bir işlem yapılmış ki, yani öğrendiğimiz 4 işlemden bir tanesi. Nedir bu? Toplama olabilir, çıkarma olabilir, çarpma olabilir, bölme olabilir. Bölme, çarpma, toplama, çıkarma ya da bölme, hangisi olduğuna karar vereceğiz. Şimdi bakın, size bir sır vereyim. Toplama ve çarpma işleminde her zaman eşitliğin sol tarafındaki sayı büyük olur. O zaman bölme ile çıkarmayı eledik. Eledik. Ne kaldı geriye? Toplama olabilir, çarpma olabilir. Toplayalım. 3, 2 daha kaç eder? 5. O zaman bu nedir? Toplama değil. Toplama değilse tek seçeneğimiz kalmıştı. Çarpma. Şimdi evet, bakın. Buradaki sayı çarpmada ve toplamada buradaki sayılardan büyük olacak demiştik. Büyük. O zaman biz çıkarma ile bölmeyi yine eledik. Ya toplama ya çarpma. 7 kere 5 kaçtı? 35. Bu çarpma değil. O halde nedir bu? 7 5 daha 12. Bu bir toplama işlemi. 5 0 daha 5. Bu toplama değil. 5'ten 0 çıktı. Yine 5. 5'i 0'a bölemeyiz. 5'i 0'a bölersek de 5 olur değil mi? Yani 5 elmayı hiç kimseye paylaştırmazsak yine elimizde 5 elma kalmaz mı? O zaman tek seçeneğimiz kaldı. Bu nedir? Çarpma. Zaten biliyorsunuz ki çarpma işleminde 0 kendisiyle çarpılan sayıyı ne yapıyordu? Hop, yutuyordu. Yutuyor değil mi? Evet, şimdi buna bakalım. Hemen bunu tahmin edersiniz. Bu azalmış. Azaldığına göre ya bölme ya da evet çıkarma. 12'den 2 çıktı. 10 kalır. Bu çıkarma işlemi. Peki bu? Aa, küçük. Ya çıkarma ya da bölme. 16'dan 4 çıkartırsan 4 kalır mı? Kalmaz. O zaman bu ne? Ne bu? Bölme. Harikasınız. İşte bunu da siz bilirsiniz artık. 8 1 daha 9. 8'i 1'e bölsek 8 olur. 8'i 1 ile çarpsak 8 olur. 8'den 1'i çıkartırsak 7 kalır. O halde 9.